Böyle neyse sen atarsın bana.
O şey değil ama.
Evet arkadaşlar.
Olmasın mı?
Doğru değil.
Burası Antakya merkez.
Olmuyor mu?
Yıkılan binayı görüyorsunuz.
Niye değil biliyor musun? Tuvalette olursun işte.
Ey.
Antakya merkez.
Bir başkası görür laf söyler. Mübarek
Zarara girersin diyorsun ha.
Yıkılan bina, işte depremin
mübareklerin
Temelinden kopmuş.
şiddetinin ne derecede olduğunu gözler önüne seren bir videoyla da beraberiz şu anda.
Yo paylaşmıyorum. En başından beri yapmıyorum onu da. Temeli çek sonra temeli. Ha dibi çek, temeli çek.
Buralar maalesef
Ya hadi yavaş yavaş gidiyorum şöyle.
işler acısı.
Soru bana at hadi.
Maalesef işler acısı. Allah bir daha böyle bir felaket yaşatmasın.
bu cadde
Gördüğünüz gibi cadde boyu bu şekilde. Cadde boyu. Yani depremin şiddeti e, bir de on tane ili birden vuran bir deprem. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Herkesi, herkese sağlıklı bir yaşam ve deprem bilinciyle inşallah yetişen nesillerimiz olur.
Ne yok? İçme suyu.
Bu felaketleri bir daha inşallah yaşamayız arkadaşlar.
He. Hangi köy? Kozluca. Altınözü'ne mi bağlı bu?
Yani sözler, kelimeler yok ya. Söz kelime yok yani.
He. Tamam.
Söz ve kelime maalesef yok.
He, he, tamam bildim he. He, tamam.
Tabi sağlam binalar da var ara ara.
Araç var mı sende?
Ancak çoğu yer enkaz.
Ve İnşallah bu sefer.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle.